Muhterem Müslümanlar, daha ziyade şu imtihan dünyasında herkesin iyi kötü durumlarının açığa çıkması, ağırlığının, çapının kendi tarafından bilinmesi, maddesinin, madeninin kendi tarafından açığa çıkarılması, dünyada bizim maruz kalacağımız, müptela olacağımız hususlardan birisidir. Ben de bunun üzerinde duracağım. Fakat bunu da mev'izede takip edip geldiğimiz ayeti kerimelerin bir devamı olarak görüyoruz. Kainatta cereyan eden kanunları anlayan, o kanunların seyri içinde, cereyanı içinde kendi yerini tayin eden, muvaffak ve mağlup edenin kim olduğunu bilen, mağlupları muvaffak eden, muvaffakları mağlup edenin Allah olduğunu anlayan insan, artık hakikatları dinleyip, terkibini yapıp, yeni yeni hükümlere varma durumunu iktisap etmiş demektir. Yoktan var eden, varı yoka götüren, incirar ettiren, azizi zelil yapan, zelili aziz yapan Allah Celle Celaluhu. Bu noktada müminin gönlüne bu manayı ilka ettikten sonra herhalde onun tavrı, vaziyeti değişecektir. Herhalde üzerinden bütün ümitsizliği atacaktır. Herhalde bütün mahalike iktiham edecek. Kandan irinden deryalara kendisini atma, cesaret ve şecaat durumunu iktisap edecektir. Kur'an-ı Kerim bu noktayı yakalar. Allah'a böylesine teveccüh etmiş, tevekkül etmiş ve her şeye azmedecek, hiçbir mesele karşısında yılgınlık göstermeyecek bir cesaret iktisap etmiş. Sahabinin durumunu anlatırken, لِلَّذ۪ينَ اسْتَجَابُوا لِلّٰهِ وَالرَّسُولِ مِنْ بَعْدِ مَا أَصَابَهُمُ الْقَرْحُ لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا مِنْهُمْ وَاتَّقَوْا أَجْرٌ عَظِيمٌ. Sadakallahul azim. Allah ve Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem kolları kanatları kırıldıktan sonra, yaralanıp yere döküldükten sonra, yakınlarını şehit olarak toprağın sinesine gömdükten sonra, Ayakta yürüyecek halleri, enerjileri bulunmadığı bir dönemde, kendilerinin ifadesiyle ellerinde kılıcı taşıyamayacak bir hale gelip, böylesine zaafa maruz kaldıkları bir dönemde, biri birimizi sırtlayıp öyle taşıyorduk durumunu kendileri ifade ediyorlar. Bu duruma düştükten sonra, Allah ve Resulullah'ın davetine icabet edecek kadar cesaret ve şecaat içinde görüyoruz. Ümit, nasuti ufuklarını tamamen çepeçevre sarmış. Ümit içinde yüzer hale gelmiş vaziyette görüyoruz onları. İşte bu durumda Kur'an-ı Kerim, onların böylesine azm ve ikdam içindeki durumlarını yakalayarak onlara şu tebcilat ve tebrikatı yapıyor. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسِ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَاخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ اِيمَانًا وَقَالُوا حَسْبُنَا اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. Sadakallahul azim. Müşrikler Müslümanlara bu darbeyi indirdikten sonra, Müslümanlar yara ve bere içinde Uhud'da kaldıktan sonra, gönülde bir mağlubiyet ve inhizam olmadığı için Müslümanlar mağlup olmamıştı, hezimete uğramamıştı. Öyle bir heyecan ve öylesine baş döndürücü bir enerji, müthiş bir enerji vardı ki, yeniden o geceyi gündüz yaptırtabilirdi Allah onlara Celle Celaluhu. Ve mümin bunu yapacaktı. Allah Resulü mescitte ilan ediyor. 5-6 kilometreden ibaret Uhud'la Medine-i Münevvere mescidinin arasını kat eden sahabi herhalde evine gitmemiş, mescitte toplanmıştı. Dün Uhud'da benimle beraber olan falan yerde Ebu Süfyan ordusunu yeniden teşkil etmiş, Ebu Süfyan'ın ordusunu takip edeceğiz deyivermişti Allah Resulü. Yaralı bereli kalkmışlardı. Onlara diyenler vardı ki, siz bu mecruh halinizde hiçbir şey yapamazsınız. İnsanlar düşman kefere Kureyş toplanmış, meydana getirdikleri korkunç yıkıcı vakumla sizi yutacak, iflahınızı kesecekler. Onlar bu tehdit edici, dehşet verici, korkunç ihbar karşısında sarsılmamışlardı. Bir az evvel, bir iki gün evvel kendilerinde görülen o ümitsizlik adeta silinmişti. Ufuklarında en küçük bir iz, bir pas, bir sis kalmamıştı. Şöyle diyorlar: İnsanlar sizi yıkmak, yok etmek için toplanmış diyenlere karşı, فَزَادَهُمْ اِيمَانًا, evvela iman bakımından işlerinde bir coşkunluk, bir ziyadenin hüküm ferma olduğu kendisini gösteriyor. فَزَادَهُمُ اللّٰهُ اِيمَانًا. Allah onların imanlarını kat kat artırıverdi. Ve kâlû hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize kafidir. O yeter. O ne güzel vekildir ki işimizi ona tefviz ettik. Ve Abdurrahman bin Avf sakat uzuyla, Hazreti Talha sakat uzuyla, daha pek çok sahabi, onlarca sahabi sakat uzuvlarıyla, gezemeyecek ayaklarıyla, iş yapmaz kollarıyla birbirimizi sırtlayarak müşrikler ordusunu, Kureyş ordusunu takibe çıktık dediklerini görürsünüz. Allah Celle Celaluhu tebcil ve tebrik eder. Tam onların zayıf noktalarını yakalamış, yapışmış, söyleyeceği şeyi söylemiştir. Ve bundan öte onlara söylenecek şey tesellidir sadece. وَلِيُمَحِّصَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ. Allah sizi temizleyecek, kafirleri de mahvedecektir. Sizi temizleyecek, ganimet hırsından temizleyecek, zafer kazanma kaprisinden temizleyecek, muvaffak olma arzu ve isteğinden temizleyecek. Size gösterecek ki siz muvaffakiyetlerinizle, zaferlerinizle, insanlar üzerinde kuracağınız sultalarınızla Allah'ı hoşnut etmeyeceksiniz. Allah'ın rızası bazen en küçük, en cüz'i şeylerle tahsil edilir, siz onun farkına varamazsınız. İşte içinizden bunları temizledi. Sizi temizleyecek. Dün bir meşveret meclisinde pek çoğu Nebiler Nebisine muhalefet eden cemaati temizleyecek. Temizleyecek de onların canını almakla bırakmayacak. Onları vefat ederken en âli mertebeyi ihraz etme yoluna itecek. Yani onlara şehitlik verecek. Dün Nebiler Nebisi'nin huzurunda bir bakıma onun reyine muhalefet ederek, bize göre günah olmasa bile mukarrebin olan sahabiye göre zelle sayılan, kusur irtikab eden sahabi, onlardan arınmış olarak Allah'ın huzuruna gitmesi icap ediyordu. Aynı vakanın meşveretinde, Nebiler Nebisine karşı böyle bir zelleye maruz kalan sahabe-i kiram, aynı vakada şehadet kanıyla yıkanmak suretiyle gassalın teneşür üzerinde yıkamasına, onu kefenlemesine ihtiyaç hissettirmeyecek. Temizlik, nezahet ve arıklık içinde, arınma içinde Allah'ın huzuruna gidecek. İşte Allah bunun gibi temizleyecek. Kafirleri de mahvu perişan edecek. Siz kafirlere hayalinizde ne kadar ceza verirseniz veriniz. Fakat onların yaptıkları cürmün cezası olmayacaktır.
Ayaklarından tutunuz, taksilerinizin arkasına bağlayıveriniz, sokaklarda kafirleri sürükleyiveriniz. Fakat vicdanınız onların yaptıkları bu büyük cürmün cezasını vermiş olmanız kanaatini size vermeyecektir. Ne zaman azab-ı ilahi düşüneceksiniz, Allah'ın onları yakaladığını düşüneceksiniz, hayatlarının hesabını sorduğunu düşüneceksiniz, ardı arkası gelmeyen bu hesabın temad ettiğini, bu cezanın temad ettiğini, nar-ı cehimin temad ettiğini düşündüğünüz zaman içinizden oh diyeceksiniz. Dininize sövenlere karşı, kitabınıza sövenlere karşı, peygamberinizi hafife alanlara karşı, kainatı bir mekanizma halinde idare eden ve her hadiseyle mevcudiyetini hisseda ettiren Allah'ın mevcudiyetine karşı irtikap edilen bu nankörlüğün cezasını kafirde böyle görmek suretiyle içiniz huzura kavuşacak, itminana kavuşacaktır. Tam cezalarını bulduklarını göreceksiniz. Sahabinin içinde yeni bir inşirah safhası başlamıştır. Ve devam ediyor. Em hasibtum en tedhulul cenneh. Siz bir de bedava cennete gireceğinizi mi zannediyordunuz? وَلَمَّا يَعْلَمِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ. Altın bakırdan ayrılmadan, güçlü, kuvvetli, zayıftan ayrılmadan, şevketli, ihtişamlı, füturludan ayrılmadan, İyi insan kötü insandan ayrılmadan, Ebu Cehil Hazreti Ebu Bekir'den ayrılmadan ve böyle bir imtihanın ortaya vaz edilmesi bahis mevzu olmadan siz cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Eleneceksiniz. Hem pek çok defa eleneceksiniz. 100 defa kalbura koyup sallanacaksınız. Ta mücahitler gevşeklerden ayrılsın, ta elmas ruhlular kömürlerden ayrılsın, ta cennete liyakatı olan cehennem ehlinden ayrılmış olsun. Ve şuna dikkatinizi istirham ederek arz edeyim, ta şu sınıf şu sınıftan ayrılsın, ayrılsın. Vemtazul yevme eyyuhel mücrimun hitabı celiliyle birbirinden ayrılacak cemaatler burada ayrılıversin. Uhud'da Nebiler Nebisini yüzüstü bırakıp dönen münafık güruhu vardı. Müminler içinde görünseler dahi kömür ruhlu kimseler vardı. Elmasın yanında bulunsa dahi küçük bir nüansla elmastan ayrılmış kömürler vardı. Bunlar birbirinden ayrılacaktı. Bunu ayırmak için de imtihan olacak. Kaçan kaçacak, kaçak firar edecek. Azm ve iktiham içinde bulunan binlerce hadise başına gelse sebat edecek, kaçmayacak. Ve bir noktaya daha dikkatinizi çekiyorum. Büyük işler yapacaksınız. Sahabiye nasıl hitap ediyor?
Büyük işlerin başına geçeceksiniz. Büyük daireleri çevireceksiniz. Bu dairelerin çevrilmesinde, bu işlerin halledilmesinde, büyük işlerin kurulmasında ve sizin onlara vasiyet etmenizde ciddi, sabırlı, azimli, ümitli ve imanlı fertler lazımdır. Böyle dönekler, böyle kaçaklar daima başınıza gaile açması ihtimali olduğundan elenmeniz lazım ki saflarla kalasınız. Kalasınız da büyük işleri çevresiniz. Münafıkla en kritik bir noktaya geldiğiniz an sizi bırakır kaçarsa tehlike anında işiniz alt üst oluverir. Onun içindir ki Hazreti Adem'den ta kıyamete kadar, hususiyle Nebiler Nebisi'nin eshabında gördüğümüz gibi büyük meseleleri başaracak kimseler tokat yemişler, tekme yemişler, yüzlerine tükürük atılmış, başlarına bilmem ne olmuş. Çile çekmeyen, rüyasında dahi ıstırap görmeyen, meşakkate maruz kalmayan kimseler çok kritik bir noktada sabır ve ikdam edeceklerini, mehalike iktiham edeceklerini ihtimal veremiyorum. Sabırlılara, belalara maruz kalanlara, hayatı boyunca musibet çekenlere müjdeler olsun. Kaçaklara, ısraf çekmeyenlere, ısraftan nefret edenlere Allah hidayet etsin, gerçek Müslümanlık ufkuna ulaştırsın. Allah Celle Celaluhu bu sabır, bu imtihanıyla sabırlıyı sabırsızdan, gevşeyi güçlüden ayırıyor. Binaenaleyh bunu da sahabiye anlatıyor. Siz böyle bir temizliğe tabi tutuldunuz, böyle elendiniz. Elendiniz, bundan sonra Allah'ın tevfik ve inayetiyle sizin önünüzü hiçbir şey alamayacaktır. Ve nitekim bir hendek badiresinden başka sahabinin coşkunluğu önünde artık her şeyi eriyiveriyordu. 20 sene sonra Sasani hükümdarlığı da eriyiverdi. Heraklius'un orduları da eriyiverdi. Çünkü som altın haline gelmişlerdi. Elmas haline gelmişlerdi. İşlerinde tek kömür kalmamıştı. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri içimizdeki kömürleri atmak için bizi ağır imtihanlara tabi tutmasın. Lütfuyla, hidayetiyle, zaafımıza binaen ihsan ve keremiyle bu kömürleri kendi kendine temizleyiversin. Mahalike iktiham gücü versin. Sabır ve ikdam bizlere lütfeylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblâ'n nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun.